Arkadaşlar merhabalar herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Türkçe çalışmalarımızın 3. bölümüyle devam edeceğiz. Bu çalışmamızda sizlerle gerçek anlamı, mecaz anlamı ve terim anlamı birlikte anlamaya çalışacağız ve çalışmamıza başlıyoruz. Gerçek anlamdan başlıyoruz. Gerçek anlamın diğer adı da temel anlamdır arkadaşlar. Bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıdır gerçek anlam. Gerçek anlam aynı zamanda sözcüklerin sözlükteki de ilk anlamıdır. Bunu unutmayalım. Örnek, bakalım örneği birlikte inceleyelim. Ayağındaki ayakkabıyı yeni mi aldın cümlesinde ayak sözcüğü aklımıza gelen ilk anlamı, yani bacakların bilekten aşağıda bulunan ve yere basan bölümü olduğu için nedir? Gerçek anlamdır. Peki yan anlam nedir? Arkadaşlar şimdi biz size gerçek anlamı, mecaz anlamı ve terim anlamı anlatacağız. Fakat yan anlamla ilgili de bilgi sahibi olmanızı istiyoruz. Yan anlam bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşmadan, yani gerçek anlamıyla çok yakından ilişkili bir anlamdır. Zaman içinde kullanımına göre kazandığı yeni anlamlardır. Peki bu nedir bakalım? Örnek, sandalyenin bir ayağı kırık ifadesine dikkat edelim. Sandalyenin ayakta durmasını sağlayan yeri neresidir? Ayağıdır. Peki nereden esinlenerek oluşturulmuş bu? İnsanın ayağından. Aslında gerçek anlamın çok dışında bir ifade değildir. Fakat tam anlamıyla da gerçek anlam demesek bile biz bu ifadelere yan anlam diyoruz. Yan anlam gerçek anlamla çok yakın ilişki içerisindedir. Açıklamaya bakalım. Ayak sözcüğü bir takım nesnelerin yerden yüksekçe durmasını sağlayan destek anlamında kullanıldığı için yan anlamdır. Buna benzer başka ifadeler de kullanılabilir arkadaşlar. Mesela hangi ifadeyi kullanalım? Ayakkabı. Mesela bizim ayakkabılarımızın ön kısmına ne diyorlar? Ayakkabının burnu diyorlar. Bunu bu şekilde yazayım isterseniz. Ayakkabının burnu. İnsan vücudundaki buruna benzetilerek kullanılan bir ifade olduğu için ayakkabının burnu ifadesi de nedir? Yan anlamlı bir ifadedir. Veya şöyle bir ifade kullanalım. Çuvalın ağzı. Çuvalın içine bir şey koyduğumuz kısmına çuvalın ağzı diyoruz. İnsanın da ağzı yemek yediği yeridir. Bu manada insan ağzına benzetilerek kullanılan bir ifade olduğu için bu ifademiz de yan anlamlıdır diyebiliriz. Buna benzer başka kullanımlar da vardır. Mesela çekmecenin gözü gibi ifadeler veya başka bir örnek vermemiz gerekirse ne diyelim? Bir örnek daha verelim size. Ayakkabının burnu, çuvalın ağzı, yolun başı, yani yolun başladığı yer anlamında yine insanın başından yola çıkarak oluşturulan ifadelerdir diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar öğrendiğimizle ilgili, yani gerçek anlam ve yan anlamla ilgili bir etkinlik yapalım. Şimdi bizden ne istenmiş bakalım. Eğer gerçek anlamlı ise boşluk verilen yere G, yan anlamlı ise Y diyeceğiz. Buna dikkatli bir şekilde bakalım. Bebeğin mavi gözlerine bak. Zaten ilk aklımıza gelen nedir? İnsanın gözüdür. Bu nedenle bu ifademiz gerçek anlamlı olmuş oluyor. Buraya baktığımızda gönderdiğim notları masanın gözünde saklıyormuş. Bakın masanın gözleri insan gözlerine benzetilerek oluşmuştur ama insan gözü aklımıza gelen ilk anlam olduğu için masa gözü yan anlamlı olmuş oluyor. Arkadaşlar bu mecaz anlamla alakalı bir durum değildir. Mecaz anlamda gerçeğiyle hiç alakası olmayan bir durum söz konusudur. Bu nedenle gerçeğe benzetilerek oluşturulmuş bu tip anlamlara yan anlam ismini veriyoruz. Uçağın kanadı, kanat deyince aklımıza ilk ne gelir? Kuşların kanadı gelir. Fakat uçağın kanadı ifadesi de kuşların kanadına benzetilerek oluşturulduğu için bu ifade yan anlamlı bir ifadedir. Fakat kartalların kanatlarının açıklığı 2 metreyi bulabilir kısmındaki kanat ifadesi gerçek anlamlıdır diyoruz arkadaşlar. Diğer örneklerimize bakalım hemen birlikte. Burada ne varmış? Ayakkabının bağları rengarenk. Bağ dediğinizde aklınıza ip şeklindeki cisimler gelir, eşyalar gelir. Bakın ayakkabının bağları da tam bahsettiğimiz durumla ilgilidir. Bu nedenle bu ifademiz gerçek anlamlıyken pazardan iki bağ maydanoz getirir misin ifadesi arkadaşlar bunları birbirine bağladığınızda oluşan şu demete verdiğimiz isim bağ olmuş. Gerçek bir bağcıkla alakalı bir durum olmadığı için bu ifademizde ne olmuş oluyor? Yan anlamlı bir durum oluşturmuş oluyor. Çalışmamıza mecaz anlam ve terim anlamla devam ediyoruz. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak, burada bakın gerçek anlamla hiçbir ilişki kalmayacak. Bu şekilde kazandığı anlama mecaz anlam ismini veriyoruz. Bir örnek verelim. Projesini hazırlarken hata yapınca tutuştu. Tutuştu kelimesi, yani buradaki tutuşmak sözcüğü gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak telaşlanmak anlamında kullanılmış ve mecaz anlam kazanmıştır. Normalde tutuşmak hangi durumlar için kullanılır? İşte kağıtla odunu tutuşturursunuz ve yanar. Bu manada kullanılan bir ifade olduğu için burada gerçeğiyle alakası yoktur arkadaşlar. Şimdi terim anlamı bakalım. Terim anlam bilime, kültüre, sanata, spora dair özel kelimelere denir. Yani belli bir alana özgü olması gerekiyor. Şuraya yazalım bakın. Belli bir alan ifadesi terim anlamda bizim için önemli bir ifade diyebiliriz. Hemen örneği inceleyelim birlikte. 77 ile 55'in toplamı kaçtır cümlesinde toplam ifadesi matematikte terim anlamlı bir sözcüktür. Bu nedenle toplam ifadesi burada terim anlamlıdır diyebiliriz. Uyarıya dikkat edelim. Bilim, sanat, spor dallarının isimleri terim anlam değildir. Bu alanlara ait sözcükler terimdir. Yani şu yukarıdaki ifadeyi gördünüz. Buradaki toplam ifadesi terim anlamlı. Örneğin mesela Türkçe sözcüğü terim anlamlı değildir. Türkçe zaten alanın ismidir. Alan isimleri terim anlamlı değildir.
Alana ait özel sözcükler terim anlamlıdır. Mesela Türkçe'de harf sözcüğü terim anlamlı bir sözcüktür diyebiliriz. Şimdi şu etkinliği birlikte yapalım. Konuyu daha iyi pekiştirmek adına bakıyoruz birlikte. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden terim anlamlı olanlar için tik atacağız. Olmayanlar için çarpı işareti koyacağız. Hücre bir canlının en küçük birimidir. Bakın İnsan vücudu yani biyoloji ile ilgili terim anlamlı bir sözcüktür hücre. Bu nedenle buraya ne yapıyoruz? Tik atıyoruz. Şarkının solfejine öğretmenimle çalıştık. Bakın solfej ifadesi müzikle ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Bilgisayarın anakartında arıza olmuş. Anakart da bilgisayarla ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Tarih geçmiş toplumlara ışık tutar. Tarih bir alanın ismidir. Yani tarihle ilgili bir özel sözcükten bahsetmiyoruz. Direkt tarihin kendi isminden bahsettiğimiz için buradaki ifadeye çarpı atmamızda yarar var arkadaşlar. Şu son 3 örneği de birlikte inceleyelim. Doğal sayılar sonsuza kadar devam eder. Matematikte doğal sayılar özel bir kavramdır. Bu nedenle terim anlamlıdır. Hafta sonu düzenlenecek olan tenis turnuvasına 2 biletim var. Tenis alanın kendi ismidir. Tenis ile ilgili bir kavramdan, özel bir kelimeden bahsetmediğimiz için bu ifade terim anlamlı değildir. İstanbul Boğazı Karadeniz ile Marmara Denizi'ni birbirine bağlayan su geçididir. Arkadaşlar Boğaz ismi coğrafya için terim anlamlı bir sözcüktür diyoruz. Şimdi de arkadaşlar konuyu pekiştirici 4 tane test sorusu çözerek çalışmamızı tamamlamaya çalışacağız. Bakıyoruz birlikte aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır? Kardeşime doğum gününde sürpriz yapacağım. Burada herhangi bir terim anlamlı sözcük göremiyoruz arkadaşlar. Marmara fay hattı 1999'da kırılmıştı. Fay arkadaşlar biliyorsunuz deprem bilimiyle ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Oyuncu ikinci defa servis atışını kaçırdı. Servis arkadaşlar voleybolda terim anlamlı bir sözcüktür ve İstiklal Marşımız 10 kıtadan oluşur ifadesinde kıta sözcüğü edebiyatta terim anlamlı bir sözcüktür. Bu nedenle doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak. Diğer örneğimize bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Damadın çevresi gelin tarafını tanımak istiyordu. Damadın çevresi dediği yakınlarından bahsediyor burada. İkinciye bakıyoruz. Hastalık zavallı adamı eritip bitirmişti ifadesi. Bakın eritip bitirmek demek çok zayıflattı anlamına gelir ama buradaki gerçek anlamlı değildir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Problemi çözmenin bir yolu olmalıydı. Yol bildiğimiz bir yerden bir yere gidilen yol anlamında değil, problemin gidiş yolu anlamında kullanıldığı için gerçek anlamlı değildir. Bu kitap ona babasından kalmıştı. Gördüğünüz gibi aklımıza ilk gelen kitap anlamı burada söz konusu olduğu için 4 numaralı cevabımız doğru olacak diyoruz. Şimdi diğer iki tane örneğimize bakarak çalışmamızı tamamlayalım şu şekilde. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamlıdır?
Sorularıma niye ters cevap veriyorsun? Ters burada mecaz anlamlı bir ifadedir arkadaşlar. Düzgün cevap vermeme anlamında kullanılmış. Oyuncak bebeğinin saçlarını taradı. İşte tam bir gerçek anlam. Taramak ifadesi nedir? Saç taramak hemen aklımıza buradan gelebiliyor. Bu nedenle bu ifade gerçek anlamlıdır. Diğerlerine bakalım. Gençlerimize baktıkça kalbimi sevinç kaplıyor. Yani kalbim sevinçle doluyor anlamında, bu nedenle gerçek anlamlı değildir. Bu işte senin de parmağın var. Burada ne diyor? Sen de bu işe karışmışsın anlamında. Bu nedenle parmağın ifadesi burada ne anlamda kullanılmış? Mecaz anlamda kullanılmış arkadaşlar. Bu nedenle doğru seçeneğimiz Bursa seçeneği olmuş oluyor ve son sorumuza geçiyoruz. Verdim. Bakalım önce soruyu okuyoruz bu tip sorularda. Numaralanmış sözcüklerden hangileri gerçek anlamı dışında kullanılmıştır? Verdim bize o sımsıcak sevgileri kucak kucak. Sımsıcak sevgi ifadesi arkadaşlar, sevgi sıcaklığı olan bir şey değildir. Ölçülebilen bir değer değildir. Yarınlara uzanacak derken yani geleceğe gidecek anlamında kullanılıyor. Uzanmak ifadesi burada gerçek anlamlı değildir. Yolum oldun öğretmenim. Burada öğretmenim ifadesi gördüğünüz gibi direkt gerçek anlamlı bir sözcüktür. Diğerlerine baktığımızda bakın sımsıcak sevgileri. Sevgileri ifadesi de zaten kendisi gerçek anlamlıdır. Fakat sevgi sımsıcak olması ifadesi burada ne olmuş oluyor? Sıcaklık burada ölçülebilen bir değer olmadığı için mecaz anlamlı olmuş oluyor. Yarınlara uzanmak kısmında uzanacak tabiri de ne olmuş oluyor arkadaşlar? Mecaz anlamlı olmuş oluyor. Diğerleri gerçek anlamlıdır diyebiliriz. Ve doğru seçeneğimiz 1 numara ve 3 numara olmuş oluyor. Bu şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz. Yeni konularla, yeni örneklerle ve yeni sorularla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.